Ey rahmeti bol ve bağışlaması yüce olan Rabbimiz! Senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği vermeni niyaz ediyoruz. Allah'ım, senden Müslüman bir kalp ve doğru söyleyen bir lisan lütfetmeni niyaz ediyoruz. Rabbim, senden hayırlar işlemeyi, kötülükleri terk etmeyi, yoksulları sevmeyi, bizi bağışlamanı ve bize merhamet etmeni niyaz ediyoruz. Allah'ım, faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınırız. Rabbim, hıyanetten, küfürden, şirkten, İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten, münafıklıktan, gösterişten, riyadan ve kötü ahlaktan sana sığınırız. Allah'ım, sıkıntıdan, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, kalp katılığından, gafletten, zilletten, meskenetten sana sığınırız. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırız Rabbim. Amin.